Küfürle belki ama zulm ile paydar kalmaz memleket. Yani e, yaklaşık bin yıl öncesinden gelen bir söz bu.
İnanılmaz bir söz.
Ve bir imparatorluğun en güçlü adamının, yani perde arkasındaki beynin sultanına verdiği en temel öğüt. Bugün işte bu cümlenin e, neden hala bu kadar sarsıcı ve geçerli olduğunu anlamaya çalışacağız.
Elimizdeki kaynak da tam olarak bu sözün sahibiyle ilgili Büyük Selçuklu Devleti'nin efsanevi veziri Nizamülmülk ve onun ölümsüz eseri Siyasetname.
Evet.
Bugün sizin için incelediğimiz kaynak, Mehmet Taha Ayar'ın Farsça aslından yaptığı çeviri ve bu çeviriye yazdığı çok kapsamlı bir önsöz. Bu şey değil, sadece bir kitap değil.
Değil, kesinlikle değil.
Bizzat Sultan Melikşah'a özel olarak hazırlanmış bir imparatorluk yönetim kılavuzu adeta.
Aynen öyle. Amacımız da bu kılavuzun sayfaları arasında gezinerek Nizamülmülk'ün dünyasına girmek aslında. Yani onun devlet yönetimindeki o devrimci fikirlerini, imparatorluğu ayakta tutan mekanizmaları ve her şeyin merkezine koyduğu o sarsılmaz adalet anlayışını konuşacağız.
İyi bir hükümdar nasıl olmalı?
Evet, güç nasıl korunmalı ve adalet neden her şeyden önemli? Bütün bu soruların cevaplarını Nizamülmülk'ün kendi anlattığı o ibretlik hikayeler üzerinden arayacağız.
O zaman sultanların bile çekindiği bu adamın perde arkasındaki bu gücün kim olduğunu anlayarak başlayalım.
Bir an için gözünüzde canlandırın. Bir imparatorluğu otuz yıl boyunca iki farklı sultan döneminde fiilen yöneten bir devlet adamı.
otuz yıl, dile kolay.
Öyle bir güç ki sultanın tacıyla kendi vezirlik sarığını birbirine bağlayacak kadar sarsılmaz hale gelmiş. İşte Nizamülmülk tam olarak böyle bir figür.
bin sekiz yüz on sekizde Tus'ta doğuyor. O dönemde Horasan'ın en önemli kültür merkezlerinden biri. Gazneliler hizmetinde başlayan bir bürokrasi kariyeri var ama Selçukluların yükselişiyle kariyeri bambaşka bir yola giriyor.
Hmm.
Önce Sultan Alparslan'a, onun vefatından sonra da henüz on sekiz yaşındaki oğlu Melikşah'a vezirlik yapıyor. Özellikle Melikşah'ın genç olması, Nizamülmülk'e devleti neredeyse tek başına şekillendirme imkanı veriyor.
Yani sadece bir başbakan gibi değil.
Değil, genç sultanın akıl hocası, stratejisti ve yeri geldiğinde en sert eleştirmeni.
İşte bu eleştirmen rolü aralarındaki ilişkiyi inanılmaz derecede gerilimli ve ilginç kılıyor, değil mi?
Kesinlikle.
Kaynakta anlatılan bir olay var, durumu mükemmel özetliyor bence. Sultan Melikşah zamanla vezirinin bu ezici gücünden rahatsız olmaya başlıyor ve bir gün ona, "İster misin ki vezirlik divitini elinden ve sarığını başından alayım" diye bir gözdağı veriyor. Bu resmen bir tehdit, hem de ne tehdit. Ve Nizamülmülk'ün cevabı tarihe geçen o meşhur meydan okuma. Bilmiyor musun ki bu divit ile sarık senin tacın ile o derece bağlıdır ki diviti aldıktan sonra taç da kalmaz gider.
İnanılmaz bir özgüven. Bu inanılmaz bir şey. Aslında söylediği şey şu. Beni görevden alamazsın. Alırsan benim kurduğum bu sistemi görevden almış olursun. Ve o sistem çökerse sen de o tahtında oturamazsın. Yani bir memurun patronuna değil, bir sistemin kurucusunun o sistemin sahibine söylediği bir söz bu.
Asla. Aynen öyle.
Ancak bu kadar büyük bir güç kaçınılmaz olarak büyük düşmanlıkları da beraberinde getiriyor. Hayatı da tam bu gücün zirvesindeyken oldukça dramatik bir şekilde sona eriyor.
Evet, bir Sufi dervişi kılığındaki e, Hasan Sabbah fedaisi tarafından düzenlenen bir suikastle öldürülüyor. Bu tarihe geçen ilk büyük siyasi suikastlardan biri.
Ama iş bu kadar basit değil galiba.
Değil. Kaynaklar fısıldıyor ki işin arkasında vezirin gücünden rahatsız olan bizzat Sultan Melikşah'ın ya da saraydaki en büyük rakibi Tacül Mülk'ün parmağı olabilir. Çok güçlü şüpheler var bu yönde.
Ve işi daha da gizemli hale getiren şey, Melikşah'ın da bu suikasttan sadece bir ay gibi çok kısa bir süre sonra Bağdat'ta aniden ölmesi.
Bu da tabii vezirin intikamı alındı söylentilerini alevlendiriyor ve Selçuklu Devleti'ni büyük bir kaosa sürüklüyor. Yani bu dramatik son bile aslında onun devlet felsefesinin ne kadar hayati olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle. İşte tam bu noktada o girişteki söze geri dönmemiz gerekiyor.
Evet, bir devlet küfürle ayakta kalabilir ama zulümle asla.
Bu siyasetnamenin huhu, özeti.
Tamamen.
Ama bu gerçekten özellikle o çağ için inanılmaz radikal bir ifade. Yani bir devletin temeline dini inancı değil, adaleti koyuyor. Bu çok cesur bir çıkış.
Tam olarak öyle. Ona göre hükümdar Allah'ın yeryüzündeki gölgesidir. Yani zillullahi fil arz. Bu sultana ilahi bir meşruiyet veriyor, evet. Ama aynı zamanda sırtına devasa bir sorumluluk yüklüyor.
Nedir o sorumluluk? Mutlak adalet sorumluluğu. Ve bu o kadar büyük ki, siyasetnamede adaletin tesisi, devletin bekası için İslam inancından bile daha öncelikli bir konuma yerleştiriliyor. Bakın ne diyor? Saltanat küfür ile devam bulur ama zulüm ve gaddarlıkla paydar kalmaz. Yani yöneticinin inancı ne olursa olsun önemli olan adil olup olmadığıdır. Peki, tamam, bu soyut bir ilke olarak kulağa harika geliyor ama somutta nasıl işleyecek? Yani diyelim ki imparatorluğun ücra bir köşesindeki sıradan bir çiftçinin tarlasına güçlü bir komutan el koydu. O çiftçi derdini Allah'ın gölgesi olan sultana nasıl anlatacak?
İşte Nizamülmülk'ün dehası burada ortaya çıkıyor. Soyut ilkeleri işleyen mekanizmalara dönüştürüyor.
Pratiğe döküyor.
Aynen öyle. Ona göre adaletin ilk şartı padişahın halka ulaşılabilir olması. Öyle sarayların, dehlizlerin arkasına saklanmayacak. Bu amaçla Divanı Mezalim adını verdiği bir kurumun kurulmasını emrediyor.
Bu divan haftada iki gün bizzat padişahın başkanlığında toplanacak ve halktan gelen şikayetleri dinleyecek.
Bir nevi en üst düzey temyiz mahkemesi gibi.
Evet ama yargıç bizzat hükümdarın kendisi.
Çünkü eğer halk padişaha ulaşamazsa arada bir sürü zalim yönetici türer, imparatorluk içten içe çürür.
Kendi sözüyle memleketi yıkıma sürükleyip raiyeti perişan eden en büyük şey padişaha ulaşmaktaki zorluktur.
Bu konuda anlattığı bir hikaye var değil mi? Nuşirevan hikayesi.
Evet, en sarsıcı hikaye o. Sasani hükümdarı Nuşirevan-ı Adil'in hikayesi. Hikayeye göre Nuşirevan'ın çok güçlü bir komutanı, yaşlı ve fakir bir kadının arazisine zorla el koyup kendi arazisine katıyor.
Klasik güç zehirlenmesi.
Aynen. Kadın bir şekilde Nuşirevan'a ulaşmayı başarıyor ve adalet istiyor. Hükümdar da olayın doğruluğunu araştırmak için gizlice bir adamını yolluyor.
Ve gerçek ortaya çıkınca ne oluyor? O kudretli komutana ne yapıyor?
Gerçeği öğrendiğinde o komutanı herkesin önünde derisini yüzdürerek cezalandırıyor.
Vay canına! Sonra da bir tellal aracılığıyla şöyle bağırtıyor. Halka zulüm reva gören mahlukun akibeti bu olur. Bu inanılmaz derecede vahşi bir ceza, evet. Ama verdiği mesaj çok net. Adalet söz konusu olduğunda en tepedekiler bile dokunulmaz değildir. Gücün adaletin üzerinde olamaz. Bu adalet anlayışı gerçekten sarsıcı. Ama bir devleti sadece adaletle ayakta tutamazsınız. Bir de işin makine dairesi var. O imparatorluk çarkının dönmesi lazım. Nizamülmülk bu soyut adalet idealini imparatorluğun her köşesine ulaşacak somut mekanizmalara nasıl dönüştürdü? İstihbarat mesela, onun için adeta bir takıntıymış.
Kesinlikle bir takıntı. Aslında onun yönetim felsefesini dört temel direk üzerine kurduğunu söyleyebiliriz ve bu dört direk birbiriyle inanılmaz derecede bağlantılı.
Neymiş ilki?
İlki, senin de söylediğin gibi her şeyi gören ve duyan bir istihbarat teşkilatı. Nizamül Mülk için bilgi mutlak güç demek. Şöyle diyor, tacir, seyyah, sufi, yoksul kılığında dört bir yana casuslar salınmalıdır.
Her kılıkta.
Her kılıkta. Hükümdar, ülkesinin en ucra köyündeki bir haksızlıktan da, komşu ülkedeki bir saray entrikasından da haberdar olmalıdır. Haberdar olmamayı ahmaklık, aymazlık, kara bir cehalet olarak tanımlıyor.
İkincisi ordu yapısı. Ve bu bana kalırsa günümüzdeki yöneticilerin bile ders çıkarması gereken en şaşırtıcı tavsiyelerinden biri.
Evet.
Genelde liderler kendilerine en sadık olduğunu düşündükleri etnik gruptan bir ordu kurmak isterler. Oysa tam tersini söylüyor.
Tam tersini. Ordunun tek bir ırktan, tek bir etnik gruptan oluşmaması gerektiğini söylüyor. Ona göre ideal ordu, Türkler, Deylemliler, Gürcüler gibi farklı kavimlerden oluşmalıdır. Adeta bir imparatorluk karması istiyor.
Peki neden? Mantığı ne bunun?
Sebep son derece stratejik. Tek bir etnik grubun orduda aşırı güçlenip bir gün sultanı isyan etme, kendi gündemini dayatma riskini ortadan kaldırmak. Yani homojen bir güç her zaman kendi gündemini dayatma potansiyeli taşır, değil mi? Eğer ordu sadece Türklerden oluşsaydı, sultanın kendisi bile bir gün ordunun esiri olabilirdi.
Tam olarak bu. Böl ve yönet ilkesinin askeri bir uygulaması bu. Farklı gruplar birbirini dengeleyerek isyan riskini en aza indiriyor. Bu, Selçukluların göçebe devlet yapısından yerleşik imparatorluğa geçişinin de bir simgesi aslında.
Hmm. Artık bir aşiret devleti değil, çok uluslu bir imparatorluk olduklarını gösteriyor.
Üçüncü direk, bürokrasi ve eğitim. Yani adaletin ve yönetimin tesadüflere bırakılmaması için kalıcı bir sistem kuruyor.
Nizamülmülk, devleti kurumsallaştıran kişi olarak bilinir zaten. Maliye, savunma, teftiş gibi alanları düzenleyen büyük divanları o kurmuştur. Askeri hizmet karşılığı toprak tahsisini düzenleyen ikta sistemini mükemmelleştirerek hem güçlü bir orduyu finanse etmiş hem de tarımsal üretimi güvence altına almıştır.
Bir de medreseler var.
Ama belki de en kalıcı mirası, evet, devlete sadık Sünni yöneticiler yetiştirmek için Bağdat'tan Nişabur'a kadar imparatorluğun dört bir yanında kurduğu Nizamiye medreseleridir.
Bu medreselerin amacı sadece bilim insanı yetiştirmek değil, öyle değil mi?
Değil, asıl amaç devlete sadık, aynı ideolojiye sahip bir yönetici sınıfı yaratmak.
Bir kadro okulu yani.
Kesinlikle. Bunlar modern üniversitelerin atası sayılabilir ve asıl işlevleri imparatorluğun bürokrasisini ve adalet sistemini işletecek sultana sadık eğitimli kadroları yetiştirmektir. Yani bakın istihbaratla bilgiyi kontrol ediyor, orduyla kaba gücü bölüp yönetiyor, bürokrasiyle de bu gücü işletecek sistemi kurumsallaştırıyor.
Evet.
Ve bu sistemi işletecek doğru insanları nasıl bulacak? Bu da bizi dördüncü ve son direğe getiriyor, liyakat ve sadakat.
Evet. Bir devlet görevlisinin nasıl yetiştirilmesi gerektiğini anlattığı Alptigin ve onun kölesi Sebüktigin'in hikayesi, liyakat sistemine verdiği önemi harika bir şekilde gösteriyor.
Nasıl bir hikaye o?
Bir kölenin, yani gulamın, nasıl yıllar süren sıkı bir eğitim ve hizmet sürecinden geçerek yavaş yavaş adım adım en yüksek mertebelere ulaşabileceğini anlatır. Yedi yıl hizmet etmeden bir köleye komutanlık gibi yüksek bir rütbe verilmesini sert bir dille eleştirir. Yani her şeyin bir sırası var diyor.
Aynen.
Başarı, kan bağıyla, soylulukla değil, yetenek, eğitim ve en önemlisi sadakatle kazanılmalıdır.
Yani kökenin ne olursa olsun, yeteneği ve sadakatinle sistemin en tepesine çıkabilirsin. Bu, katı bir aristokrasinin hüküm sürdüğü bir çağ için oldukça devrimci bir fikir.
Çok devrimci.
Şimdiye kadar neredeyse yirmi birinci yüzyıl standartlarında rasyonel, adil ve liyakate dayalı bir devlet adamı portresi çizdik. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Nizam-ı Mülk'ün dünyasının sınırları günümüzden bakınca oldukça keskin ve sorunlu.
Evet, bu noktaları da tarafsız bir dille aktarmak çok önemli. Nizamülmülk'ün çok net ve tavizsiz çizgileri vardı. Mesela dini hoşgörü konusunda son derece katı bir tutumu var.
Ne diyor tam olarak?
Devlet kademesinde Sünni Müslümanlar dışında hiç kimseye görev verilmemesi gerektiğini savunuyor. Özellikle Şiiler ve Batıniler, yani İsmaililer başta olmak üzere Yahudiler, Hristiyanlar ve Mecusilerin devlet işlerinden kesinlikle uzak tutulmasını öğütlüyor.
Peki bu sadece dini bir taassup mu yoksa arkasında kendi içinde bir siyasi mantık da var mı? Yani devletin bekası için bu grupları bir tehdit olarak mı görüyordu?
Bu harika bir soru çünkü bunu o günün siyasi konjonktüründen bağımsız düşünemeyiz. Selçuklu İmparatorluğu kendisini Sünni İslam dünyasının koruyucusu ve kılıcı olarak görüyordu.
Doğru.
Ve o dönemdeki en büyük siyasi ve askeri rakipleri kimdi? Mısır'daki Şii Fatımi Halifeliği. Hasan Sabbah'ın Batınileri de bu büyük mücadelenin Selçuklu topraklarındaki en tehlikeli uzantısıydı. Bir tür asimetrik savaş yürütüyorlardı.
Anladım.
Sadece teolojik bir tercih değil, aynı zamanda devletin bekasına yönelik gördüğü çok somut ve ölümcül bir tehdide karşı alınmış siyasi bir pozisyondu.
Kadınların yönetimdeki yeri konusunda da benzer bir katılık görüyoruz. Bu durumun arkasında da benzer bir devlet mantığı var mı yoksa bu daha çok dönemin kültürel bir yansıması mı?
Bu daha çok dönemin derin ataerkil yapısını yansıtan bir bakış açısı. Kaynaktaki kendi ifadesiyle kadınların idari işlere karışmasının rezalet, şer, fitne ve fesattan başka bir şey getirmeyeceğine inanıyor, onların yönetimden tamamen uzak tutulması gerektiğini söylüyor.
Bu dönemin genel geçer normu olsa da.
Evet ama günümüz değerleriyle tamamen çelişen bir yaklaşım.
Ve ne kadar ironik ki devlet için en büyük tehdit olarak gördüğü, siyasetnamede sayfalarca anlattığı batıniler onun sonunu getiriyor.
Kesinlikle siyasetnamenin sonradan eklendiği düşünülen fasılları adeta bir batıni istihbarat raporu gibidir. Onları farklı bölgelerdeki isimleriyle İsmaili, Karamati, Muhammeri tek tek listeler, yöntemlerini anlatır ve onlara karşı alınması gereken sert önlemleri sıralar.
Yani adeta bir savaş açıyor onlara.
Evet, Onları bu kadar tehlikeli görmesi ve onlara karşı bu savaşı açması belki de kendi sonunu da hazırlamış oldu.
Özetleyecek olursak karşımızda çok katmanlı bir portre var. Nizamül Mülk sadece bir vezir değil, kendisinden sonraki Osmanlı da dahil olmak üzere Türk İslam devletlerinin yüzyıllarca model alacağı kurumların mimarı.
Doğru.
Siyasetname ise antik İran devlet geleneğiyle İslami prensipleri birleştiren, Orta Çağ devlet aklına açılan eşsiz bir pencere. Ama tüm bu pratik tavsiyelerin, istihbarat ağlarının, ordu yapılarının ötesinde aklımızda kalan en güçlü mesaj, en başta söylediğimiz o cümle. Gerçek güç, adaletten ayrı düşünülemez.
Kesinlikle. Ve bu bizi bin yıl sonra bile geçerli olan o temel soruya getiriyor. Nizamülmülk'e göre bir devleti bir arada tutan harç, ortak dinden veya etnik kökenden bile önce adaletti. Adaletsizlik, bir devleti içten içe yiyen bir kanser gibiydi.
Hı hı.
Peki günümüzün farklı kültürleri, inançları ve siyasi sistemleri içinde yaşayan bizler için bu bin yıllık ilke ne kadar geçerli? Bir toplum diğer tüm ortak değerlerin ne olursa olsun, kurumlarının sistematik olarak adaletsiz davrandığını düşünmeye başladığında ne olur? Siyasetnamenin bize mirası belki de bu ebedi sorunun kendisidir.